Eşinizin ailesiyle ilişkiniz nasıl?
Dedim ya, ailem dışındakilere karşı bir şey hissetmiyorum.
Demin öyle demediniz. Başka bir kelime kullandınız.
Ne dedim?
Sevmiyorum dediniz.
Sevmek zorunda mıyım?
Siz söyleyin.
Başlarına bir şey gelsin istemem tabii. Ama mümkünse bize bulaşmasınlar.
Bulaşmaktan kastınız?
Kardeşi, kardeşime dadandı. Rahat vermiyor.
Rahatsız mı ediyor kardeşinizi?
Ben rahatsız oluyorum. Yetmez mi? Kısaca doktor, siz hiç kendi kendinizin cehennemi oldunuz mu? Ben o cehenneme İnci'yi aldım şimdi. Bir süre birlikte yanacağız orada. Ama sonra hep olan şey olacak. Herkes gidecek. Biz kalacağız.
Babamı bizden daha çok sevdi. Bütün acısını, sevincini hep onda yaşadı. Sen nasıl yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun?
Ben şurada bir çukur açtım. Öfkemi de gömdüm içine. Çünkü benim kardeşlerim var.